Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazır yufkadan yapılan pırasalı bir börek tarifi vereceğim arkadaşlar. Pırasa yemeğini ya da kavurmasını sevmeyenler için mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyen herkesten kesinlikle tam not aldı arkadaşlar. Çok beğenildi, çok sevildi. Şimdi bu tarifi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle böyle ben yarım kilo aldım pırasa. Siz 1 kilodan da yapabilirsiniz. Yalnız kalın bulabildim ben. Daha ince varsa mümkünse ince pırasa seçerseniz daha güzel oluyor arkadaşlar. Pırasalarımızı ayıklayıp yıkadıktan sonra şöyle ince ince doğrama işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben pırasalarımı ince ince halkalar şeklinde doğradım. Bir kenarda böyle bir tenceremizde su kaynatmıştım arkadaşlar. Bu suyun içine ince ince doğramış olduğumuz pırasaları ekliyoruz. Bir 3 ya da 5 dakika arkadaşlar, fazla değil. Bir 3 ya da 5 dakika haşladıktan sonra bir süzgeç yardımı ile suyunu iyice süzüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırasalarım 5 dakika haşladım. Şu an süzülüyorlar süzgeç yardımıyla. İyice süzülmesini bekleyeceğiz. Pırasalar süzülürken arkadaşlar şöyle iki orta boy kuru soğanı şu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. İrili ufaklı, çok dikkatli doğramanıza gerek yok. İçinde soğanlar zaten ne kadar iri olursa o kadar güzel olur. Şöyle ocağımızın altını açıyoruz. Sıvı yağımızı ekleyip şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve soğanlarımızı karamelize etmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarım çok güzel bir şekilde karamelize oldular. Şimdi içine şöyle 1 yemek kaşığı kadar biber veya domates salçası ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle onu da güzelce yedirelim birbirine.
Baharat olarak şöyle bir tutam karabiber, şöyle bir çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Evet, salçamız biraz piştikten sonra şimdi içine hafif haşlamış olduğumuz pırasalarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Ve tuzumuzu da ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Bir 5 dakika kadar da soğanları pırasayla harmanlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğimizin pırasalı iç harcı hazır. Bu şekilde. Şöyle bir kabın içerisine alıp bir 15-20 dakika kadar soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, pırasalarımız kenarda soğurken ben şimdi yufkalarımızın içine süreceğimiz iç harcımızı yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler 1 bardak süt, şöyle 1 su bardağı da sıvı yağ arkadaşlar. Şöyle şu şekilde çırpıyoruz. Evet, şimdi yapım aşamasına başlayabiliriz. Şöyle bir tam yufkayı alıyoruz. Ben önceden kestim. İki eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Yufkamızı güzelce açtıktan sonra yapmış olduğumuz iç harcından şöyle biraz gezdiriyoruz. Ve bir fırça yardımıyla her tarafına yediriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. İç harcımızdan alıyoruz. Şu şekilde Sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle dağınık bir şekilde. Evet. Bu şekilde pırasamızı yerleştirdikten sonra rulo şeklinde sarıyoruz. Ve şu şekilde yapıp fırın tepsisine alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Yapmış olduğumuz iç harcından şöyle bir kaşık yardımıyla süt ve yağ karışımı bu arkadaşlar. Yufkamızın üzerine biraz gezdirdikten sonra bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Sürdükten sonra pırasalı iç harcımızı alıp şöyle ekmeğe sürer gibi sürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle. Sonra şöyle göstereyim. Rulo şeklinde sarıyoruz. Sardıktan sonra şöyle bu şekilde yapıp fırın tepsisine alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Hepsini bu şekilde yapıp fırın tepsisine dizeceğim ben arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben bütün yufkalarımı sardım. Şimdi bu kalan harcım var böyle az bir şey. Onun içine bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle güzelce çırpıyoruz.
Ve böreklerimizin üzerine bolca sürüyoruz arkadaşlar. Ben sığsın diye şu şekilde koydum. Tam 2, 4, 6, yarım kilo pırasadan 7 adet böreğim çıktı arkadaşlar. Yani 1 kilo pırasadan yaparsanız eğer 5 yufkadan <clears throat> 10 adet, 12 adet çıkacaktır. Şöyle her yerine sürüyorum. İyice her yerine sürdükten sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırında bir yarım saat 45 dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Bu arada böreklerinizi mutlaka ısıtılmış fırına atın. Gerçekten o zaman daha kıyır kıyır daha güzel oluyor börekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerim pişti. Muhteşem pırasalı böreklerimiz hazır. Görüyor musunuz? Nar gibi kızardılar. Şimdi hemen bir tane servis yapıp geliyorum. Evet, hemen şöyle bir tane kesmek istiyorum. Şu şekilde göstereyim. Sesi duyuyorsunuzdur umarım. Şöyle size içini göstermek istiyorum. Hala çok sıcak. Bakar mısınız? Muhteşem ötesi, çıtır çıtır, inanılmaz bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yemelere doyamayacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.